Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eski danışmanı Aydın Ünal, iktidara yakınlığıyla bilinen Yeni Şafak'ta, "Ya kazansaydı" başlıklı bir yazı kaleme aldı. Aydın Ünal bugünkü yazısında, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanlığı dönemini sert sözlerle eleştirdi. Mehmet Şimşek'in bakanlık devir teslim töreninde yaptığı açıklamada, Türkiye'nin rasyonel bir zemine dönme dışında bir seçeneği kalmamıştır sözlerine değinen Aydın Ünal, iki bin on sekiz seçimleri sonrası rasyonel zeminden çıkıldığını ifade etti. Aydın Ünal, Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanı olduğu dönemi, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bakanlık devir teslim töreninde yaptığı açıklamada Türkiye'nin rasyonel bir zemine dönme dışında bir seçeneği kalmamıştır dedi. Rasyonel zeminden çıkış iki bin on sekiz seçimleri sonrası başlamıştı. Dönemin hem çok yetkili hem de çok güçlü Hazine ve Maliye Bakanı, bugün dahi çerçevesini, muhtevasını, takvimini, hedeflerini bilmediğimiz, esasen sadece kendi zihninde var olan ve oradan dışarıda çıkamayan bir modelle bütün dengeleri, bütün göstergeleri altüst etmişti. Beş yıllık süreçte zaman zaman rasyonaliteye dönüş girişimleri oldu ama kısa sürdü. Hem o bakanın hem de bir takım danışmanların Türkiye'yi soktukları maceranın faturası çok ağır. Türkiye belki de hasarı on yıl ödenmeyecek bir bedelin altına girdi. Türkiye'ye çok ama çok büyük kötülük yapıldı. Zararın neresinden dönülse kar. Umarız rasyonellik kesintiye uğramadan devam eder. Esasen Türkiye'nin kısa ve orta vadede başka seçeneği de yok. Şunu da vurgulayalım, Türkiye, küresel düzenin dayattığı tek bir ekonomi modeline de mahkum değil. Özgün, milli bir ekonomi modeli de elbette oluşturulabilir. Ancak yeni bir model oluşturulacaksa, bunun çerçevesi iyi çizilmeli, takvimi iyi belirlenmeli, bütün boyutlarıyla kamuoyuna, ekonomi çevrelerine açıklanmalı ve yeterli süre tartışılması sağlanmalıdır. Ben yaptım oldu anlayışla bir yere varılamayacağını ağır bedel ödeyerek gördük. Seçmen Erdoğan'ı iş başına getirirken, yaparsa yine Erdoğan yapar diyerek getirdi. Ekonomide zor günler geçireceğimiz görülüyor ama Cumhurbaşkanı Erdoğan ve kurduğu ekonomi ekibinin kısa sürede Türkiye'yi düzlüğe çıkaracağına da şüphe yok. yirmi sekiz Mayıs'la yeniden yeşeren umut, Türkiye'yi geleceğe daha güçlü taşıyacaktır. Ekonomide bir disiplin ya da kemer sıkma dönemi de kaçınılmaz görünüyor. Beklentimiz, bu süreçte çalışanların, dar gelirlilerin, yoksulların korunması. Onların hatada payları yok, İnşallah bedelde de payları olmaz sözleriyle eleştirdi.